Şöyle. Şimdi bugün bayağı gülünçleyim. Öyle artık o kadar hasta değilim yani. Hastalığım geçti birazcık, yani kafam ağrıyor öyle. Bugün Minnoş'a yeni akülü araba aldım. Böyle bakın akülü araba. Çok güzel. Yani bir 300 aldım işte akülü arabayı. Yani sürsün işte öyle. Çek oğlum durmuyor ki ne? Boşuna çek diyor bunu. Ya bunu nereye koyuyor? Buraya olur mu? Evet de oluyormuş. Öyle. Minnoş sen de gel tamam. Yani artık o gizemli şey de Minnoş artık geri, yani geri yeniden geldi. Bir yer kaybolmuş, geri ışınlandı geldi, bilmiyorum. O şeyde çok ama çok gizemli bir şey yaptım video. Hı. Tamam. Minnoş gel. Tamam. Arkadaşlar benim araba o da Şahin Tofaş. Şahin Tofaş. Evet. Abone olun ve abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Like, abone olun ve bildirimleri açın. Öyle. Ha şimdi bu Şahin Tofaş'ıma biniyorum şimdi. Huu. Huu. Neyse bu koy. <laughs> Gene ezberisini yaptı. Hafıza dün ezberisini. Bir bin bakayım. Hadi öyle bir şey bak. Tamam. Buraya bineceğiz. Ve bakın hemen geliyor. Hatta bakın siz şöyle bakın. Bakın. Gördünüz mü? Otomatik bir şey değil mi? Otomatik. Otomatik. İşte neyse aman. Durmuş mu? Bakayım. Evet dolmuş. Hadi bir. Basıyorum. Oğlum korku vitesi koydum. Gidiyor. Bakın böyle oturuyor. Size böyle akülü araba istiyorsanız küçük bir tane süpürge gibi değil mi? Ama süpürgenin bir değişi yani. Süpürge gibi araba yani. Adı da şey Mile. Mile. Oy Şahin Tofaş. Mile işte lan. Allah Allah. Bir de Şahin Tofaş diyor. Esnaftan alırım onu Şahin Tofaş da. Mofaş da.
Sürüyor mu? Dikiliyor mu? Sürüyor. Oy. Yani güzel bir şey değil mi? Nasıl güzel şeyse. Hadi gel. Tamam. Hatta ben kamerayı da geride şöyle yapayım. Şimdi biz başka yere gidiyoruz ya. Şöyle. Ha şöyle. Şimdi buradan devam git minnoş. Şahin Tofaş. Lan ben sana arabayı kıracak. Önünü vurdun lan. Kıracaksın arabayı ya. He çok komik he. Şahin Tofaş. Lan şunu yapmasana. Gıcık oluyor minnoşa be. Icık bir normal ol ya. Tamam. Hadi bekliyorum, aç kapıyı. Bilmiyorum ki gidek mi ki içeriye. Ya niye oldu gidelim? Zaten kimse yok hadi. Bugün camları açmadım. Yani öyle komik oluyor biliyorsunuz değil mi? Komik. Komik değil mi? Komik. Vallahi komik oluyor öyle. Camları hep açarsa. Chat değil mi? Hep komik. Öyle öyle. Neyse. Oğlum bu sesler gene camları mı açtım? Bilmiyorum ki ya. Herhalde gene camları açtık biz. Ama bizim haberimiz yok herhalde. Değil mi? O kimmiş lan? Hey Allah'ım ya. Siz like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Yani gene dışarıdan geliyor. Bunlar benim adlarımı belliyorlar. Vallahi çok gülüyorsunuz değil mi? Adlarımı belliyorlar. Dışarıdan geliyorlar bir öf. Öyle. Yani işte adı da Mile. Yani bugün de yani bilmiyorum video muydu bilmiyorum ki. Bugün de öyle bir tane video yaptık değil mi? Evet. Hadi bay.